Merve ya.
Heh.
Bana para lazım.
Para herkese lazım. Bütün insanoğlu paranın peşinde. Kuzey Koreliler hidrojen bombasını neden yaptı zannediyorsun?
Benim nedenim farklı.
Neymiş?
Söyleyemem.
Yani gizli işlerin için benden finansal yardım istiyorsun. Kusura bakma Orçun, sana yardım ve yataklıktan senin aynı cezayı alamam.
Ne yapacağımı bilmiyorsun ki kızım. Hayırlı bir iş için kullanacağım.
Hayırlı veya hayırsız fark etmez. Ben senin gizli işlerin için sana para veremem.
Ne yapacağımı bilmezsen sorun olmaz ki kızım. Ben borç verdim dersin kurtulursun.
Yanlış yoldasın dostum. Yanlış yoldasın.
Sen anlamazsın kızım. Bu iş benim için çok önemli.
Hı.
Sen bana ne kadar borç vereceksin onu söyle.
Ne yapacağını bilmeden sana para falan vermem. Orçuncuğum bence yanlış yapıyorsun. Eğer bu paraları çarçur edersen Allah korusun yetmiş sente muhtaç kalırsın.
Ya sen merak etme. Bana güven. Hadi kanka ateşle şu paraları.
Kaç bayram kaç el öperek biriktirdim ben bu paraları. Şimdi sana nasıl vereyim?
Ya merak etme. Önümüzdeki bayram tüm harçlıklarımı sana getireceğim. Söz.
Daha bayrama çok var. Senden daha iyi bir geri ödeme planı bekliyorum.
Bak şimdi sen bana bu paraları vermezsen bizim aşkımız engel olursun. Bizim aşkımız engel olursan da çok üzülürsün. Ben senin mutluluğun için uğraşıyorum. Hadi.
İyi bak bu paralara Orçun. Bu paraların arkasında çok emek var.
Ya merak etme sen. Kendi param gibi bakacağım.
Kendi paran gibi bakma, benim param gibi bak.
Tamam.
Ne haber Orçun?
İyi.
İyi misin oğlum?
İyiyim Tuna abi.
Yüzünden düşen bin parça bak. Bir şey varsa söyle bana.
Yok Tuna abi.
Var var hadi söyle ne oldu?
Ya boş ver şimdi Tuna abi ya. Sana söylesem anneme anlatırsın hemen.
Ya aşk olsun Orçun. Ben sır küpüyüm abicim. Bak bana bir şey anlattığın zaman o ikimizin arasında sır olarak kalacaksa öyle kalır. Aramızda kalsın da yeter. Ne oldu söyle bana.
O zaman aramızda kalsın.
Tamam söyle.
Ya Tuna abi, benim biraz paraya ihtiyacım var. Annemin verdiği bitti.
Allah canını almasın. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Tamam, ben sana veririm. Böyle bir şey olduğu zaman bana haber ver tamam mı? Aramızda kalır merak etme. Yeter mi? Vereyim bir yüzde.
Yeter. Olur olur. Sağ ol Tuna abi.
Bir şey yer misin?
Yok sağ ol.
Buyurun Beton Efendi.
Emine abla sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak.
Anlaşıldı tamam.
Ya benim biraz paraya ihtiyacım var. Yani borç olarak.
Para mı?
Evet.
Annenin haberi var mı?
Annemin haberi yok Emine abla. O yüzden gizli ya.
Bana bak. Sen yoksa Hüseyin abine mi benzeyeceksin yoksa?
Ya yok Emine abla. Borç benimki. Kesin ödeyeceğim.
Hmm, Hüseyin abin de paraları böyle ister zaten.
Ben kimseye benzemem Emine abla. Kesin öderim.
Hüseyin abin de aynen böyle der. Al bakalım yeter herhalde.
Ödeyeceğim.
Hadi güle güle.
Hah, ne haber oğlum, ne yapıyorsun?
İyilik anne, sen?
İyiyim, nasıl geçti günün?
Ya iyi geçti de. Biraz harcamalarım oldu anne. Ya bu haftaki harçlığı biraz erken alabilir miyim?
Niye sessiz konuşuyorsun sen?
Dünkü derbi maçında çok bağırdım. O yüzden oldu.
Hmm.
Sesim kısıldı.
Hı. Ha, anladım. Anladım. Nasıl harcamaların oldu pek anlayamadım ama. Neyse.
Ya kafeye falan gittik anne, sorma ya. Bilinçsiz tüketim yaptım.
İyi. Ah. Ah. Tamam. Hadi bakalım. Biraz dikkat et ama oğlum.
Tamam anne, tamam.
Arkadaşlar eminim bu Orçun bir şeyler çeviriyor. Ve yine adım gibi eminim ki yakında çok büyük bir kriz olacak evde. Krizleri tahmin edebiliyorum ama şiddetini tahmin edemiyorum. Amerika'daki kasırgalar gibi ne zaman olacağı bile belli. Ama bizim ailenin içinde mi kalacak yoksa aile dışına da mı çıkacak? Hatta uluslararası bir boyut alacak belli değil. Bekleyip göreceğiz. Orçun her zaman kriz demektir.
Anne ben Haluk amcalara gidip geliyorum.
Aa, neden?
Haluk amcamı göremez miyim ya?
Oğlum, soruya soruyla cevap verme lütfen, rica edeceğim.
Anne sen de cevap beğenmiyorsun ama.
Tamam git ama çabuk gel, tamam mı? Yemeğinizi hazırlıyorum hadi.
Tamam tamam ben gittim. Vallahi ben de tam seni nasıl bulurum diye düşünüyordum Kemal amca.
Aa, hayırdır ne oldu ya?
Acil durum. Para lazım.
Para mı? Oğlum ya Allah Allah. Vereyim tabii ya. Kemal amcam bugünler için var.
Çok teşekkür ederim Kemal amca, sağ ol.
Ah.
Çok sağ ol.
Çok hızlı oldu ya.
Vay beton.
Ben de seni arıyordum.
Ne oldu?
Haluk amca gizli bir durum var.
Nedir?
Para lazım. Annem muslukları kıstı. Geçinemiyor. Evde TEOG nedeniyle sıkı para politikası uygulanıyor.
Ha, anladım. Al bakalım.
Teşekkür ederim Haluk amca.
Buna ihtiyacın olduğu zaman direkt bana geleceksin.
Ama annem duymasın.
Merak etme. Oğlum senin Haluk amcan var. Ayrıca delikanlı adam parasız dolaşmaz.
Çok sağ ol Haluk amca.
Tamam hadi.
Ha, oğlum, hoş geldin. Yemeğinizi getiriyorum. Hadi geç odana.
Tamam anne.
Ellerini yıka.
O ne?
Hediye.
Kime?
Lara'ya.
Ver bakayım. Versene.
Yo.
Ya merak ettim ya.
Ne yapacaksın sen?
Ne olacak versene.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ben merak ettim. Merak ettim. Versene. <laughs> Hadi.
Ne yapacaksın?
Merak ettim ya, bakacağım Allah Allah. Ver.
Ya.
Bırak. Ver bakayım. Bu ne?
Şimdi anlaşıldı senin bu sabahki saçma sapan soruların. Niye bana söylemedin ki?
Ne bileyim, seni de suçuma ortak etmek istemedim.
Niye bu kadar pahalı bir hediye aldın ki?
Çok seviyorum. Ve bu sevgiyi de ona göstermem lazım. O yüzden böyle değerli bir hediye olsun istedim.
İyi de yani pahalı olması değerli olması anlamına gelmiyor ki. Hani sen şimdi bunun yerine gidip bir şiir yazsaydın daha değerli olurdu.
Ama ben şiir yazamıyorum.
Biraz daha romantik biri olsaydın hayatın çok daha ekonomik olacaktı Beton. Hayatın boyunca para harcamak zorunda kalacaksın. Al. Bence bu hediyeyi Lara'nın annesinin görmemesi lazım.
Evet, görürse bittik demektir.
Hı, ne zaman vereceksin?
Haber bekliyorum. Birazdan arkadaşıma gidiyorum diye çıkacak evden. Mesaj atacak bana.
Uf, ya bu iş çok tehlikeli bir hal almaya başladı ya.
Bize başka çare bırakmadılar kızım.
Bari hediye paketin biraz sana özgü olsun. Torbayla mı vereceksin? Bir de not yazmak lazım.
Aa evet, ne yazalım?
Şu var. Böyle romantik bir şey yazman lazım.
Tamam tamam, hızlıca düşünüp yazalım. Beş dakika vaktim var zaten. Yoksa geç kalacağım randevuma.
Hı. Tamam al. Sen başla. Ben şunu başlayayım.
Ben yazamıyorum.
Tamam yazacağız birlikte, bekle. Nasıl açıyor bu? Ya nasıl geçti? Meraktan çatladım, telefonuna da bakmıyorsun.
Çok güzel geçti be. Zaten çok vaktimiz yoktu. Bir şeyler içtik. Sonra hediyesini verdim.
Beğendi mi?
Hem de nasıl? Çok sevindi.
Bir dakika, inanmıyorum. Şu an yüzük parmağında mı yani?
Yani hayır. İlişkimizi özgürce yaşayacağımız güne kadar yüzüğü boynunda taşıyacak.
Ya çok romantik.
Çok seviyorum Merve, çok.
Hadi bizimkiler gelmeden birkaç soru çözelim. Yürü. Hadi. Gel.
Al bakalım.
Oo, teşekkür ederim.
Ee, ne yapıyorsun?
Kendime bir sürpriz yaptım. Tahmin et ne?
Ne sürprizi ya?
Test çözüyorum. Başka ne yapabilirim?
Ben de bir şey yapıyorsun zannettim ha. Sana bir soru.
Sor bakalım, bir soru da senin için çözeyim.
Ya Merve, ben son dönemlerde annemi çok üzdüm.
Hı.
Yani böyle annemin gönlünü alacak bir şey yapmak istiyorum. Ne bileyim böyle bir takı olur. Mesela kadınlar en çok hangi takıyı sever?
Yani kişiyle arandaki ilişkiye göre değişir. Mesela annene bir kolye alırsan çok sevinir.
Hmm, peki yüzük?
Ya yüzüğü babamın alması daha doğru olur. Yüzük böyle daha işte eşe, sevgiliye alınan bir şey.
He.
Sen en iyisi kolye al. Gönül abla çok mutlu olur.
Tamam tamam, ben de öyle düşünmüştüm. Hadi çok sağ ol. Çalışmaya devam.
Gel.
Günaydın.
Rüyanda mı gördün beni? Hayırdır sabah sabah?
Kardeşimin odasına gelemez miyim ya?
Sabahları seni yataktan zor çıkarıyoruz da o yüzden dedim. Ne oldu?
Ya test çözerken aklıma bir şey takıldı da.
Neymiş?
Parmağımızın yarıçapını nasıl ölçeriz?
Bu ne biçim soruymuş ya?
Vallahi ben de anlamadım.
Ee, bir ip dolarız. Sonra o ipin uzunluğunu cetvelle ölçüp ikiye bölebiliriz.
Ha, önce çapını buluyorsun, sonra ikiye bölüyorsun, öyle ölçü.
Hı hı.
Aa, çok, çok sağ ol. Hadi gel kahvaltı inelim.
Ne oluyor ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.